Balıkçı'da uğradığı olay sonucu yaşamını yitiren avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu, dün memleketi Rize'de son yolculuğuna uğurlandı. Ece Erken'in, "Canileri bulun," diyerek yaptığı paylaşımların ardından Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun on beş yıl evli kaldığı iki çocuğunun annesi Benan Kocadereli'den de ilk paylaşım geldi. Çocuklarının babasına son vazifesini yaptıklarını söyleyen Kocadereli, kendisini yalnız bırakmayanlara da teşekkür etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Polis ekiplerinin çalışmaları sonucu, olayla ilgisi oldukları gerekçesiyle altı kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. altı kişiden ikisi Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin çalışmaları sonucu yakalandı. İş yerinden temin edilen güvenlik kameralarının yapılan incelemesinde Ali Yasak, Kadir Yasak, Seccad Yeşil, Serkan Dakman ve Uğur Can Bilge isimli şahısların olay yerinde oldukları ve Kadir Yasak isimli şahsın ise S I kullanarak Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun ve Murat Bilmez isimli şahsın olayı gerçekleştirdiği tespit edildi. İstanbul'dan Rize'nin Fındıklı ilçesine getirilen avukat Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun cenazesi Fındıklı Devlet Hastanesi morgundan alınarak cenaze namazının kılınacağı ilçe merkezindeki Merkez Camii'ne getirildi. İkindi namazı sonrasında kılınan cenaze namazının ardından Mahmutyazıcıoğlu, Hürriyet Mahallesi'ndeki aile kabristanlığında toprağa verildi. Şafak Mahmutyazıcıoğlu ile on beş yıl evli kaldıktan sonra olaylı bir şekilde boşanan iki çocuk annesi Benan Kocadereli de cenaze törenine katılarak taziyeleri kabul etti. Eski kayınvalidesini zor gününde yalnız bırakmayan Kocadereli, törenin ardından gece geç saatlerde Instagram hesabından bir paylaşımda bulundu. İki çocuğunun babasına son vazifesini yaptığını söyleyen Benan Kocadereli, evlatlarımın babası nurlar içinde uyusun. Bizi yalnız bırakmayan, arayan, soran dostlarım, arkadaşlarım ve ayrıca buradan mesaj atan yüzlerce iyi kalpli hepinize teşekkür ediyorum, dedi. Eşinin vefatıyla yıkılan Ece Erken, cenaze sonrası sosyal medya hesaplarından peş peşe paylaşımlar yaparak eşinin canilerinin bulunmasını istedi. Olay gecesi ambulansın geç geldiğini söyleyen ünlü sunucu, Kadir Yasak'a cani diye seslenerek, "Cani Kadir Yasak. Kim yataklık ediyorsa o da o kadar suçlu," dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.